Hoş geldiniz arkadaşlar. Sizi biraz tanımak isterim. Sizle başlayalım.
Hocam ben Erzurumluyum.
Oo, siz sizin kankalığınızın sebebini şimdi anladım.
Hemşeri olduğumuz için.
<laughs> İki Erzurumlu.
Evet.
Buyurun.
İstanbul'da doğdum, büyüdüm.
Ya önce kendini direkt Erzurumlu olarak tanımlaman. Yani biraz kendini atıyorsun, ben Erzurumluyum. Bu önemli bir şey demek ki.
E, Çaldığım enstrüman ve e, tarzımdan dolayı öyle biraz hocam Erzurum.
Öne geçiyor yani.
Aynen.
Erzurumluluk böyle o kadar önemli bir şey mi?
Evet yani rahmetli.
Yani müziksel olarak soruyorum tabii ki canım. Yani öyle genel olarak Erzurumluluk çok önemli mi değil de müzikal olarak ne kadar kıymeti var ki bu sizin konservatuardaki hayatınızı etkiliyor?
Mesela rahmetli İbrahim Erkal biliyorsunuz her gittiği yerde ilk önce Erzurumlu olduğunu söylüyor.
Biliyorum. Hı hı.
Ondan sonra türkülerini ondan sonra icra ediyor veya söylüyor.
Hı hı.
E, bizim bölgemizde böyle bir şey var yani bilmiyorum. <laughs> İlk önce memleketini söylerler ondan sonra sohbet eder bilmiyorum.
Hı.
Bize demek ki aileden geçmiş böyle bir şey.
Biraz öyle.
Güzel. Ne zaman başladın enstrümana?
Hocam ben bunu üç üç buçuk senedir falan çalıyorum.
Daha yeni.
Evet.
Kaç yaşındasın?
on dokuz.
Aman Allah'ım, daha çok gençmişsin ya. Nasıl çalıyorsun? Bir saattir dinliyorsun ya.
Vallahi hocam,
<laughs> Bütün kayıtlarda varsın baba, sabahtan beri sen varsın ya.
hocam böyle dışarıda bakıyordum da biraz.
<laughs> Harika. İsmini söyledin mi?
Fatih.
İsmi bak, Erzurumluyum. Onda başladım. İsime bile gerek yok yani.
<laughs>
İsmini de söyle.
Fatih.
Erzurum var.
Soyadın?
Fatih Can Savur.
Fatih Can Savur. Kaçıncı sınıfsın burada Fatih?
İkinci sınıfım hocam.
İkinci sınıf temel bilimlerdesin.
Evet.
Siz? Bitiyor.
Evet ben misafirim.
İsmi soyad alalım sizden de.
Ömer Faruk Gökburun, Erzurumluyum. Ben sonra söyledim.
<laughs> Tamam. Ama siz ne söylüyorsunuz abi? Uzun hava mı söylüyorsun? Neler söylüyorsun?
Şimdi şöyle bir şey var. Biz Fatih'le kantinde tanıştık. Fatih Mey çalıyordu birinci sınıftaki. Ben de o zaman üçtüm herhalde.
Evet.
Geçen sene.
Geçen sene.
Ben Erzurumlu olduğum için doğup büyüdüğümüzden beri bu sesleri çok hakim.
Hakimsin.
Direkt Fatih'le orada bir iletişime geçtik.
Tanıştınız.
Ben söyledim, o çaldı falan derken böyle bir sohbet oluştu aramızda.
Oh.
Ondan sonrasında söyledik, çaldık falan filan derken bu sene de dinleti yapacağız on sekiz Nisan'da.
Aa güzel.
Müsait olursanız.
Mart, Nisan sürekli siz varsınız burada yani.
Evet. Siz de bekleriz bu arada.
Çok güzel. Peki neler planlıyorsunuz? Beraber ortak çalışmanız var mı?
Evet, bugün mesela ilk çalışmamıza başlayacağız dinleti için.
Hı hı.
Erzurum türküleri okuyoruz.
Hı hı.
Ee, yöreyi çok bozmadan, Üstadlardan geçerek bu şekilde e, elimizden geldiği kadar icra etmeye çalışıyoruz.
Güzel. Hı hı. Merak ediyorum. Birazcık icra edin, dinleyelim zevkle.
Evet.
Erzurum türküleri değil mi?
Evet.
Evet hocam.
Eşlik edeyim mi size?
İlk önce uzun hava okuyacak.
Siz bilirsiniz hocam.
Tamam.
Sonra sol.
Nerede, nerede çalıyorsun? Piyanodaki sol mü?
Yavru yavru huma kuşu yükseklerden seslenir. Ah yar koynunda bir çift suna beslenir, beslenir. Yavru yavru sen ağlama kara gözlüm, kirpiklerin ıslanır. Ben ağlayayım ki Belki gönül uslanır, uslanır. Ah, belki gönül uslanır.
Vay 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 vay. Gidiyoruz oralara ama geldim ben böyle geziyorum şu anda.
Evet.
Drone'la geziyorum Erzurum'un üstünde. <clears throat> Şey vardı ya Erzurum'a yakın neydi baba, sürekli o yeri unutuyorum. Bir baraj gibi bir yer, kapatılan bir yer vardı. H ile başlayan. E siz söyleyin.
Erzurum'a, Erzurum'da değil.
Erzurum'un yakının dışında biraz. Tortum Gölü. Abi o, o ne olağanüstü yerler var orada ya.
Evet.
Orada bir tane de şeye gitmiştik şehrin içinde. Bir medreseye.
Hocam Erzurum'da şey de var zaten. Peri bacaları da var.
Peri bacalarına gitmedik orada.
Ee, Narman'da
Evet,
Bak
tam böyle köyde.
Narman'da.
Yakutiye Medresesi abi. Bak.
Çifte minarenin karşısındaki yere mi diyorsun? Şey,
Yakutiye Medresesi aşağıda.
o
Çifte minareden soldan iniyorsun. Cami vardı. Ne cami? Erzurumlular teste tabisiniz şu anda.
Şimdi biz şöyle Erzurumluyuz.
<laughs> Şöyle Erzurumluyuz.
Biz gerçekten şöyle e, kültürü yaşıyoruz ama Erzurum'a ben mesela iki kere gittim.
Gel. Evet. Uzaksınız.
Böyle bir şey ama kültürü dolu dolu yaşıyoruz yani.
Ya ben de anne tarafım Erzincanlı hocam. Genelde hep Erzincan'a gittim. Tam olarak Erzurum'a çok fazla gitmedim.
Hı hı. Çok güzel bir şehir. Ve hakikaten şu mesela orada Dadaş dedeyle biz tanıştık. Necati Tutaş.
Evet.
Allah rahmet eylesin.
Rahmetli.
Olağanüstü okuyordu bunları. Şimdi girdiğin anda kimleri dinliyorsun? Kulağın kimlerle dolu?
Ee, Mükerrem Kemertaş bu konuda tabii ki de üstadlardan.
Hı.
Ondan sonra Raci Alkır diye bir Erzurumlu Emrah.
Hı hı.
Ben daha çok eskiden ee, daha çok bilinen insanları dinlemeye çalışıyordum ama şimdi okula gelip bitirdikten sonra, bitirmeye yaklaştıktan sonra üstadları dinlemeye başladım.
Emrah. Hı hı. Ne düşünüyorsun? Gidip dinleyin ya.
Gid- şimdi şimdi şöyle bir şey var.
Var çünkü ya.
T R T'de üstadın oğlundan geçiyoruz mesela.
Tabii. Doğru.
Oğlu Tuncay Kemertaş'tan.
Hı hı.
Yavaş yavaş o tavrı da almaya başlıyoruz. Ama e, ek- hala da eksiklerimiz var yani.
Var.
İns- Dinledikçe daha da oturacağını düşünüyorum.
Yani şey var şimdi, gelenek çok farklı bir şey.
Evet.
Burada e, ben e, mesela bu bölgelerde, Erzurum'da, bu tarz yerlerde farklı okumalar, uzun hava okumalarının temelinde birazcık aslında dini musiki kesinlikle var.
Evet.
O tarafı da olan okuyucuların çok daha farklı ve dramatik okuyuşlar oluyor.
Tatyanlar.
Şimdi o, o havayı çok iyi yansıtıyorsunuz beraber. Bir tane daha şöyle söyleyeyim de iyice doyalım yani burada.
Evet, güzel bir hikayesi olan bir türkü var. Kırmızı Gül Demet Demet.
Allah.
Biliyorsunuzdur belki.
Bilmez miyiz?
Çok güzel bir hikayesi var.
Soy karar mı diyelim?
Evet, Soy Karar.
Dinleyelim, keyif. Güzel ya. Bugün ben tamam oldum yani. Biraz önce Karadeniz'den indik. Şimdi Erzurum'a doğru döndük. Gidiyoruz. Az önce şeydeydik.
Diyarbakır
Tepecik'ten geldik ilk. <laughs> Dolaştık biz yani. Bayağı yolculuğumuz uzun.
Kırmızı gül demet demet, kırmızı gül demet demet, sevda değil bir alamet, balam nenni, yavrum nenni. Sevda değil bir alamet, balam nenni, yavrum nenni.
<laughs> Hepsine bir şey de diyemedim. Ya tabii kısa kısa söylüyorsunuz. Daha da iyi oluyor aslında.
Evet.
Hepsinden böyle e, küçük küçük ortaya serpiştiriyorsunuz. Tam kendini hakikaten Erzurum yöresi türkücüsü olarak mı hissediyorsun? Yoksa başka okuduğun tarzlarda var mı?
Tabii ki e, aslında okulu benim şöyle bir hayatım var. Okula gelmeden önceki hayatım, bir de geldikten sonraki hayatım. Ben şöyle yine müzik yapıyordum.
Okula gelmeden önce ne yapıyordun? Tamam.
Yani doğdum, kendim bildim bileli müzik yapıyordum.
Müzik.
Türküyle başladım.
Harika.
Ondan sonra e, Kafelerde falan söylerken arabesk okudum.
Hı hı. Hı hı.
Pop okudum.
Hı hı.
Ama baktım ki ben türküyü daha güzel okuyorum. Daha da beni e, ben yapıyor.
Güzel.
Kendi yöremden okumaya başladım.
Çok güzel.
Ve Allah nasip ederse de bu şekilde ilerlemeye devam edeceğim.
Devam etmek istiyorsun.
Profesyonel bir şekilde.
Güzel. Böyle kararın net olmasını ben seviyorum her zaman.
Evet.
Net kararın olduğu zaman yolunda tek oluyor ve o yolda sürekli devam ediyorsun ve kendini geliştiriyorsun.
Evet.
İnşallah sizleri tekrar ileriki yaşlarda, daha on dokuz yaşındasın ya. Kaç sene daha vallahi seni dinleyeceğiz. Siz de aynı şekilde.
Evet.
Çok memnun oldum geldiğiniz için. Teşekkür ederim. Süpersiniz. Sağ olun. <laughs>